Yani e, cihaz kurulumu sonrası falan diye
Benim var çekiyor. Öyle tutma, ben başkasının çayını niye ben?
Evet.
e, şey yapar, anlatır artık.
Hocam bir genel konuşma yapın isterseniz siz başta.
Ben mi?
Evet Ahmet hocam.
Çay inşallah acı değil.
Çok zorlu bir lokasyondu.
Ha. Tamam yeter bana.
Kaz.
Romantik dedin demin hocam.
Romantik mi?
Üstüne damlamasın ama.
Evet.
Çok güzel dedin.
Sıfır giymişsin.
Yani Frig Vadisi'nin
Aman o.
Olsun ya.
içerisinde
Niye?
Bizim bunlar alışkın öyle şeylere.
volkanik arazide
Akülerde falan çok pantolon parçaladım ben.
e, manyetellürik ölçüm çalışması yapıyoruz.
Tamam.
Sıcak mıymış çay?
Cihazın e, elektrik alan ve manyetik alan sensörlerini toprağa gömdük. Biraz zorladı tabii toprağın yapısından dolayı. Yüzümüzdeki terden ve ifadeden bellidir herhalde.
Evet.
Şimdi de e, kurulum sonrası artık e, dinleniyoruz.
Çay molası. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz hocam.
Evet. Darısı diğer noktalara inşallah. Çeşme kendiliğinden güzel bakıyor. Yani Ağustos'un bu sıcağında çeşmenin böyle akması kaynağının kuvvetli olduğunu gösteriyor.
Değil mi hocam? Öbürü de öyle.
Doğa çok güzel.
Hocam şurası Asarkale.
Hasar mıydı?
Çay da güzel.
Buraya nereden çıkacağız şimdi Sedat Bey?
Ee, Hitit. Hocam buradan birazcık zor. Dik burası. Arka tarafta araba yok hocam.
Hayır, araba yol yok mu?
Araba yok. Yürümemiz lazım.
Ha, yürürsek olmaz.
Ama görmeye değer, yürümeye değer bir durum.
Tamam. Öbür diğer tarafta sanki tepeye çıkarız falan mı? Oraya mı yürüyerek?
Ora kolay. Oraya şimdi bile bakabiliriz. Yol üstü.
Arabayla mı? Arabayla mı?
Arabayla.
Kaşınla işimi
Tam araba yanına kadar durabiliyor hocam.
değnek kullanacak.
Onu şey yapalım. Ee, şimdi ikinci
Ha, çok tamam.
İş bittikten sonra.
etaba geleceğiz ya.
Tamam hocam.
O zaman biraz daha rahat oluruz herhalde. Arkadaşlar des ölçüsü alırken biz ikimiz gidip gelelim. <laughs> Onlar des alsınlar. Noktaya kurduk mu yarım gün sürüyor des. Bunu falan ararsınız yani Adem Usta.
Evet.
Eylül'de izin şeyin falan varsa planı hemen yap. Eylül'de geleceğiz buraya yoksa.
Eylül'de mi? Şu anda plan yok.
Tamam, iyi o zaman.
Numaramız vardı da.
Hocam maden suyunu ne zaman içebiliriz?
Ayarlarınızı veririz.
Yok ya, ben artık Hakan Bey'e söylerim. Onları ayarlıyor.
O ayarlar sizde.
He. Ona göre mi izin şey yapacağız diyorsunuz?
Ha.
Hocam maden suyunu ne zaman içebiliriz?
Maden suyunu
Bir seneye kadar mı?
vallahi bilemiyorum ya.
İyi bir şey söyle.
Des ölçüleri şey yapar herhalde.
Kamera açık hocam. Nasıl?
Menfide pek çıkmaz da deste çıkabilir yani. Çok yüzeyde çünkü maden suyu olursa.
Evet.
Şimdi daha mesela
iki yüz üç yüz metrede falan hani varsa.
Eylül'de geldiğinizde mesela bir şey koyduğunuzda yarım gün bekliyorsunuz mu?
Beklemiyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Onda kablo sereceğiz araziye. Cihazı buraya kuracağız.
Yani üç dört kişi bir tarafa gidecek, üç dört kişi bir tarafa gidecek.
Şu kablolar var ya, elli metrelik bu kablolar.
Hı
Ondan üzerinde altı yüz metre olan bir tane makara.
hı.
altı yüz metrelik makaradan üç tane falan götürüyorsunuz.
bin sekiz yüz metre.
Gidiyor yani altı yüz metre.
Yürü diyoruz şeye doğru, Asartepe'ye doğru.
Bir iki bin metre falan yürü.
Daha keyifliymiş hocam.
Biz oturuyoruz şeyde.
Vallahi keyifliymiş o.
Burada ölçü alıyoruz.
Şey vereceğiz, G P S vereceğiz elinize.
Bir de
Tamam.
Bir ekip diyelim ki bu tarafa gidecek, diğer ekip bu tarafa gidecek.
telsiz
Üçer kişi, üçer kişi. Bizim burada da telsizimiz olacak.
Ya, toplayıp geri gelecek ondan sonra.
Diyeceğiz ki yüz metreye git diyeceğiz, yüze gideceksiniz.
Var mı öyle personel Sedat Bey'de?
E hocam makarayı sarmak zor olur altı yüz metre. altı yüz metre.
Kaç kişi, kaç personel olacak?
altı yüz
Şimdi
Otomatik şey, basınca
sadece bir tanesi.
altı kişi üçer üçer olması lazım
sarılıyor mu yoksa bir kolla mı?
Yok.
şey için.
Kolla biraz işçi.
Makara sayısı fazla ya.
Aa,
üç altı kişi lazım onda.
Ee, artık
En az.
ama bükmeden dimdik gidiliyor.
birkaçını Ballıpınar'dan, birkaçını
Evet.
Ya da hepsini,
Sedat Bey'den.
Tabii.
hepsi Sedat Bey'den de olabilir.
Yapacağız hocam ona. Sen söylersin eksikleri.
Sen şeyi, o ölçüm alınırken gerçi sen yoktun değil mi önceki ölçümlerde? Ders ölçüsünü gördün mü hiç?
Vardım. Gördüm hocam.
Ölçü alındığını.
Gördüm hocam.
Evet. İşte onu yapacağız sonraki aşamada.
Tamam, tamam hocam.
O ne kadar süre o iş mesela aşağı yukarı takriben?
Günde iki tane alırsak üç gün falan ders sürer.
üç günün yarısında da M T kurarız.
He, yani e, iki buçuk, üç, üç veya dört, dört beş gün diyelim.
Yani dört beş gün yani.
Ya beş gün diyeceğim ben şeye yani.
Ya
Şekerlere bakalım.
Hakan Bey.
Tam diye. Ondan sonra da zaten bütün verileri toplamış olacağız.
Allah bitiyor inşallah.
Sonra raporlamaya geçeceğiz yani.
İnşallah güzel bir şey olsun da geliriz ya. Hem var Eylül ayı daha zevkli, zevkli olur abi.
İnşallah ya.
Tabii tabii Eylül buraya yemyeşil oluyor.
Yani orada çok boş vaktimiz olacaksa diyorum ona göre gelelim gereken diyorum yani. Ellerimiz boş olabilir.
Ya o zaman daha kalabalık oluruz ya.
Merkezde, merkezde boş olacak.
Merkez.
Merkezde biz olacağız ya, ölçüleri toplayacağız.
Şemsiye olacak size bir tane.
Tabii.
Şemsiye olacak.
Şemsiye, masa, sandalye, şezlong.
E biz orada sürekli duracağız. Biz de geleceğiz sizin yanınıza gelmeyeceğiz mi?
Nasıl?
Çay içmeye gelmeyeceğiz mi diyor
Serip gelmeyeceğiz yani.
Yok.
merkez.
Yok.
Şimdi makarayı alan gidecek.
Tamam gitti iki bin metre.
Ölçü, ölçü bitene kadar gelmeyeceksiniz siz.
Ha.
Makaralar
Biz diyeceğiz ki mesela yüz metre git, iki yüze git, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, sekiz yüz,
Ha, her dakika ölçü
Telefonla iletişim
bin diye
alacaksın.
sağlanacak.
ilerleyeceksiniz. Sonra ölçü bitince ölçü bitti toplayın diyeceğiz. Makarayı sararak toplayarak geleceksiniz geri.
He, o zaman bir şey yok size de tamam. Bize yoksa size de yok değil mi? Ya, biz orada dur.
Bize var. Biz burada şeyi kurarız.
Hocam jeofizik üç aşamalı mı yapılıyordu? Üç mü hocam?
Ee, şemsiyeyi getireceğiz.
Bu bir yani
Masa getireceğiz.
bu birinci aşama.
sonra
İkinci aşama des, üçüncü aşama
Şeyden plastik masa sandalye alırız Sedat Bey'den.
Var var var.
raporlama.
doğrulama.
Tabii, tabii.
Şey cihazları koyacağız üzerine.
Raporlama.
Biz de buluruz ya.
Yani toplanan
Öyleyse.
Bak şeyi
verilerin değerlendirilmesi. Bir, birinci aşamayı bir değerlendireceğiz.
var mıydı? Ben bilgisayardan göstereyim sana.
Tamam.
Bir bakacağız. Potansiyel noktalar belirlenecek. O noktalara göre desler yapılacak.
En son geçen yıl Kütahya'da
Aa, Eylül,
Ondan sonra
yaptık biz ona.
Eylül'de hocanın hastane açılırsa göndermeyebilirler ben.
desleri yapacağız. Deslerle birlikte tekrar değerlendirilecek bütün veriler.
Çünkü açıldığı zaman orada sürekli bir şey çıkarır.
Ondan sonra raporlama yapılacak.
Bakalım ya başka biri gelir ben gelmez.
Sonuç açıklanacak.
Ama ben gelmek isterim yani. Çünkü tam böyle serin zaman
Ona göre sonda
Evet.
güzel oluyor diyorum.
faaliyetleri.
Yürüyeceğim bir şey yok onda ya.
Bana da lazım.
Yani herkes birer tane makara taşıyacak.
Bir şey yok. Biz diyeceğiz size çakın, çakacaksınız.
Ya böyle kablo mu?
Jeolojide bu jeotermalde e,
Buna benzer bir kablo. Evet.
Ağır mı makara?
akademik olarak Afyon, Akü en iyisi değil
Alıverce beş kilo anca al.
Şimdi yarın malzemeyi boşaltmaya
mi? Yani en yoğun olarak.
Şu anda biz e,
geleceksiniz ya.
Görürüz orada.
TÜBİTAK'ın şey raporunda Ahmet Hocam daha iyi biliyor.
Orada gösteririm ya makaraları.
Ne raporuydu hocam o?
Ya şimdi çektikçe zaten yeni oluyor.
Ha.
Jeotermalde e, jeofizik jeoloji
Değil mi Murat?
Kablo dört beş çarpı iki buçuk kilo olursa ağır olur da öyle şundan olursa bir şey olmaz.
çalışmalarında en iyi hangi şey diyor. TÜBİTAK'ın başarı sıralamasında bir mertebeye
He.
Ben Ahmet Hoca'yı duydum da YouTube'da falan yani bir,
gelmiştik ya. Aha.
Şöyle, e, TÜBİTAK'ın bu çalışma ekiplerini derecelendiren şeyi var. Raporlar oluyor her yıl. Son bir yıl yapmadılar da biz dört beş yıldır ilk üçteyiz yani. Ki ilk üçte yer alan diğer üniversitelerde şey yok.
öyle hocam ben
Jeotermal arama ekibi yok.
Hı.
Onu şey demiş. Jeotermal hidroelektrik demiş.
ben sizi YouTube'dan buldum hocam. İlk tanışmamız öyleydi.
Hidroelektrik var ya. Hidroelektrik e, barajlarda falan yapılan çalışma.
Evet.
Yani adamlarda jeotermal ekip yok. Şu an üniversitelerde jeotermal açısından en kuvvetli bizim ekip yani, öyle söyleyeyim.
Ne oldu? Hocam
Senede kaç iş alabiliyorsunuz hocam?
O şeye bağlı yani, bizim iş programımıza bağlı. Geçen mesela TÜBİTAK projesi ağırlıklı çalıştı.
Mesela Doğu Anadolu falan çıkarsa gidiyor musunuz hocam?
TÜBİTAK projemiz vardı.
O...
Deprem bölgesine gittik işte.
Tamam hocam.
Şeyde
Çünkü ben gibi arkadaşlar arayacak sizi. Yani YouTube'dan falan ondan.
biz Türkiye'nin her yerine gidebiliriz.
Evet.
Yani Muş dersin, sen Bingöl'lüydün değil mi?
Bingöl hocam.
Bingöl'e de gideriz.
Çoğu yerde çalıştık zaten.
Bingöl'e de göndereceğiz sizi inşallah hocam.
Şimdi e, Urfa'da çalıştık.
Erzurum.
Urfa. Erzurum'da çalıştık. Palandöken'in etrafını araştırdık. Ondan sonra Batı Anadolu'da zaten çoğu yere gittik.
Özcan Muş'ta çalışıyor.
Sizinle iletişime geçiyorlar değil mi hocam?
Denizli, Aydın, İzmir. Bak İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü var ya.
Muş, Çanakkale
Arabanın bagajında cüzdan yok olsa gözüm görür.
İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün kampüsünde çalıştık.
Çünkü kendi cüzdanımı da oraya koyuyorum bagajı.
Onların şeyde Gülbahçe'de, Gülbahçe'de değil mi?
Güzel bahçe.
Güzelbahçe miydi? Kampüsleri var. Kampüste böyle bir otuz derecelik falan bir sıcak su çıkışı vardı. Böyle Romalılar döneminden kalma hamam falan var kampüsün içinde.
giderken takıp gideceğiz.
Orada şey yapmışlar. Ee, orada da bir çalışma yaptıydık.
Ne?
Everything is okay.
Projeler var yani.
Tak ya alsın ya.
Şimdi yüksek frekansları bozarak.
Sizin sizin iletişime geçince gerisi kolay diyorsunuz hocam değil mi?
O zaman gideriz.
Telefonları yazarım ben şey alta.
Şöyle bizim e, J U A M'ın web sayfasını
Çayın bitti mi?
Heh.
Juam.
incelesinler.
Az kaldı. Sigara içelim gidelim hemen.
jeotermal et akü nokta edu nokta tr.
Tamam, onları da yazarım ben açıklamayı hocam. Çünkü oradan iletişime...
Jeotermal et, yani özellikle şey jeotermal diye yazdırdık. Jeotermal diye yazınca Google'da direkt birinci sırada bir şey çıkıyor, ikinci sırada biz çıkıyoruz yani.
Aa,
Bir de şey var. Arama e, jeofiziği açısından e, altyapı olarak en güçlü üniversitelerden biriyiz.
evet, öyleymişsiniz hocam. Evet, kesin.
Şimdi işte e, gümrükte bekleyen üç kalem daha şey var. Bu o siyah kaplar vardı. Onlardan üç tane daha geldi. Gümrük işlemlerini yapıyoruz şu anda herhalde.
Metronix geldi yani.
Yok,
Phoenix.
Phoenix bunlar siyahlar Phoenix miydi?
Phoenix geldi.
Şeyler mi? Gri.
Bunlar ne?
Hmm. Ha siz şu hapları diyorsunuz.
Metronix'ler, Metronix var, Phoenix var.
Ben de şeyler uzunları diyorum. Bir de
Şimdi e, Türkiye'de e, bir M T A'da olan e, bir ekipman var. O geliyor. Yapay kaynak kontrol source. Seneye çok elektrotlu e, cihazımız ve radarımız geliyor.
hep Kanada mı geliyor? Taraftan mı geliyor? Nereden geliyor?
E, ya genellikle yurt dışından ithal ediyoruz onları. Ve e, altyapımız yani şu anda bile en güçlü, daha da güçlenecek seneye.
İnşallah. Yok. Her şey sebep olanlar.
Ya hepsi bu ülke için ya.
Geçen yıl Kütahya'da çalışmıştık. Maden arama etütlerimiz var.
Hı.
Yani e, Kalecik'te, ondan sonra Çankırı'da, e, daha sonrasında daha sonrasında Bursa'da. Yani çoğu yere e, didik didik arıyoruz yani.
Karadeniz hariç hepsine gittik ya. Akdeniz'e de gittik.
Evet.
Ya Bolu'ya gittiniz mi?
Yani Bolu Karadeniz.
Su araştırması da yapıyoruz. Ee, soğuk su.
Su, e, yüzey su, soğuk suyu.
Tabii soğuk su araştırması.
Belediyelere vesaireye.
Ama bizde şöyle bir şey var. Mesela Hasan amcanın bahçesine gidip de orada su aramıyoruz.
Tabii kamu kurumlarına
Gerçekten sıkıntısı olan, su sıkıntısı olan yerlere çözüm üretmek amacıyla çözümsüz yerlerde yapıyoruz bunu. Çözümlü yerlerde zaten piyasada birçok jeofizik mühendisi, jeoloji mühendisi var. Onlar çalışıyorlar hani çözümü olan. Ama tamamen çözümsüz su bulamıyorlar. O zaman geniş bir alan çerçevesinde e, tarama yapıyoruz biz. Ancak onlar da soğuk su araması yapıyor.
başvuruyor. Sizin şirkete yapıyor, şeye yapıyor, üniversiteye.
Üniversiteye yapıyorlar başvurunu.
Tamam. Teşekkürler hocam.